Herkese merhaba, ben ReemBey. Son Ranked videomuza, solo Ranked video serisine hoş geldiniz. Krallar, artık son ne kadar çok son dedik ya. Son elimiz. Bu elden sonra rankımız belli olacak. Gerçekten bu konuda heyecanlıyım. Bir önceki videoda hilelerden dolayı MMR'ımızın gitmesinden bahsettik. Villa haritasında şahane bir oyun sergiledik. Ya tam şahane olmasa da garip bir oyundu açıkçası. Hani ikinci round falan çok ilginç geçmişti. Neyse. En azından win aldık. Gerisinin pek bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Şimdiki maçımızda eğer win alırsak tahminimce bizi plat 2 ya da plat 3 başlatacak. Şu an herhangi bir yerde MMR göremiyorum. 7 win 2 lose yazıyor. 9 maç atmışız gösteriyor. Yani çeşitli sitelerden Reality Top'ta vesaire gözüküyor kaç MMR'da olduğumuz ama onun yerine biz seri bir şekilde bir maç daha atıp salacağız. Daha sonra da dediğim gibi artık bu hesapta ne kadar böyle solo ranked girersem muhtemelen çoğunda off stream girerim. Girdiğim off streamlerde YouTube'a atmaya çalışırım. Bu arada harita seçme muhabbetini düzeltmişler. Eskiden hep biliyorsunuz ki sol taraf geliyordu. Dün bir update geldi. 900-800 MB'lık bug'ların fixlendiği bir update. Onun gelmesiyle beraber bu harita muhabbetini de düzeltmişler. Fark ettiyseniz biz en sağa banladık. Normalde en sol gelmesi gerekiyorken ortadaki harita yani Coastline geldi. Bu elde de Coastline oynayacağız. Coastline haritasını seviyorum. Solo oynarken güzel oluyor. Bir de atak başlamasını da ayrıca seviyorum. Normalde Blackbeard değil de Thatcher banlanırdı. Bunlar Blackbeard banladılar. Hadi biz de Montagne banlayalım. Zaten iki kişiyiz gibi. Bir de bir adet barkod var. Trip diye bir adam var. Storm diye bir beyefendi var. Bir de Kozukovuh diye bir adam var. 82 level. Karşılara falan bakmak istemiyorum ama şunun 2K'lar iyiydi diye hatırlıyorum. Ne de bakmak istedim. Kendimi alamadım. 54 level Not Skies var. Beyefendi Smurf olabilir. Evet. Herkes Smurf'lerde artık zaten. Benim Smurf'üm 139 level.
139 level Smurf mu olur ya? Main hesap da 330 level'dı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi mesela şu an şeyi hatırlıyorum. Kaç saat oynadığımı vesaire hesaplıyorum da. Ya bu oyunda kaç saat oynadığını hesaplamak çok zor ya. Neye göre, kime göre kaç saat hesapladın? Şimdi atıyorum Jackal açık. Ben turnuvalara giren bir adamım. Turnuvaları girdiğim süreleri, turnuvalara çalışırkenki sürelerimi de hesaplamalı mıyım? Yani ya da ne bileyim Terrorist Hunt, Ranked, Casual, Unranked oynadığım süreleri hesaplamalı mıyım? Oyun çıktığından beri oynuyoruz. 2015'in sonlarına doğru çıkmıştı. Biz de işte tam o vakitlerde aldım. 2016'da sürekli oynadım.
You need to locate a bomb.
O zamandan bu zamana 5 yıl geçmiş. Yani 2015'ten 2020'ye kadar 5 yıl vakit geçmiş. Bir ara sadece ara vermiştim.
Drone has located a bomb.
Ya ara verme denilmez de PUBG çıkmıştı. Ben de her FPS oyuncusunun gerektirdiği doğal seçilimle gidip PUBG oynamaya başlamıştım ki o dönem Rainbow gerçekten çok kötüydü. Operation Hilt gelmişti. O yılda hiçbir şekilde operatör getirmeyeceklerini söylediler.
10 seconds.
Yani ultra sıkıcı bug'larla çabalıyorlar, hileler ortalarda, yani adamlar shield arkası falan öldürüyor sizi.
5 seconds to insertion.
Uçan kaçanlardan zaten bahsetmiyorum bile.
You located a bomb. Make your way to its location and defuse it. You must recover the defuser.
Bana verdi diffuser'ı, alayım. Eşte kalmasın abi, biz de yapıyoruz genelde bunu biliyorsunuz.
The defuser has been recovered.
Yapıyorsak sana da yaparlar reembey. O yüzden al diffuser'ı, önemli değil. I can open, I can open. Konuşmuyor.
Vigilant Penthouse. Might be theater. Just blue holes the points.
Diyecektim.
Yeah, picking half enter. Wait.
You located a bomb.
Is that?
One play, one play, man. Jäger.
Op 4 last.
Last on Mozzie.
Nice, good job.
Op 4 eliminated.
Play yes.
Evet krallar, elo arttıkça işte bu tarz maçlar oluyor. İki infoya round bitiyor yani. O yüzden ben diyorum her zaman gold plat elo aslında eğlenceli, zevk alınan elolar. Beni dinlemiyorsunuz ki <laughs> siz. Ay, çok hızlı bitiyor roundlar ya. Belki bu video 20 dakika falan olabilir eğer böyle devam ederse. Tabi karşı takıma da bağlı. Her zaman bizim takımdan ziyade karşı takıma da bağlı bu durumlar. Belki de karşıda iki kişi hata yaptı. IQ öyle free kill'ler çıkardı. Vigil da hani çıkar vururum diye düşündü Penthouse civarında ama vuramadı. İşin garip yanı benim cihazım da açıktı yani.
Locate a bomb.
Ben Vigil'ın orayı terk edeceğini düşünüyordum ama etmedi. İşin garip yanı o. 38 defa garip yanı dedik. Daha üstüne bir sayaç koymamız var ya. Neyse, hayırlısı ya krallar. Aa, bakalım.
Spawn picking luggage.
Bu ilk 10 ranked maç serisinde beni daima heyecanlandıran şey oluyor.
Some visual.
Hani hangi elo'ya atacak? Anladınız mı? Bu hangi elo'ya atacak muhabbeti beni heyecanlandırıyor. Ben o yüzden gidip mesela MMR'ma falan bakmıyorum.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Sürpriz olsun istiyorum. Aslında CSGO'da ranked atmamızın bir sebebi de oydu yani. Bilmiyorduk. Yani bilinmiyordu. O bilinmezlik beni mutlu ediyordu nedense.
Penthouse clear. Visual top right, I think.
VIP clear. VIP clear.
He's top right. But watch out below holes. Get in now.
Is that, is that.
Nice, nice.
One penthouse, main stairs injured.
One office.
You have located a bomb.
Oh, tam aldım, öldü galiba. Yo, alamamışız. Ayak şeyi silindi herhalde.
Nice, nice. Lost to below. Namco vibes.
I can plant.
Watch out, Aqua, Aqua.
Online and active. No remaining.
Nice, good job.
Op 4 eliminated.
Atlayayım, ayak izini alayım dedim de alamadım. Bu arada bak, orada ben Ash'in trade'ini alamasaydım muhtemelen Ash çıldırabilirdi. Neyse ki trade'ini aldık. Orada Vigil'ın gitmediğini düşünerek taradım. Hani bazen yorumlarda şey yazıyorsunuz. Neden SMG'yi tercih ediyorsun? Diğer silah da güzel değil mi? Efendim anneciğim?
Ya yemek
Evet.
bir de salata.
Tamam, gelirim. Ben yeni uyandım zaten. Gelir yerim şimdi. Neden SMG'yi tercih ediyorsun, diğer AR olanı tercih etmiyorsun falan diye soruyorsunuz ya. Bu nedenden ötürü. AR silahım olsaydı orada mermim bitmesin diye sıkmayacaktım. Ama SMG'de 50 küsür mermi var. Sık babam sık, sık babam sık. Hiçbir şey olmaz yani. O yüzden bu silahı daha çok tercih ediyorum.
Drone to locate a bomb.
Bir de silah SMG sınıfı olması nedeniyle scope'u daha hızlı açılıyor. Üstüne ben bir de açıl tutamaç takıyorum.
Kitchen.
Be advised,
Daha da hızlı açılıyor. Krallar. Yani genelde ne yaptığımı videoda açıklıyorum ama bazı şeyleri açıklamıyorum, unutuyorum. Unuttuğum şeyleri de yorumlara yazdığınızda cevap vermeye çalışıyorum. Bir de geçen bu YouTube'da topluluk kısmı <laughs> varmış. Oraya yazdım. Çoğu kişi görmüş. YouTube'un tamamen hani kullanılma olayından biraz uzağım.
10 seconds to insertion.
Yavaş yavaş içine girmeye çalışıyorum.
5 seconds.
Bazı yorumlar benim karşıma çıkmıyor. Yani nedensiz bir şekilde bazı yorumlar benim karşıma çıkmıyor.
Defuser on location and defuse it.
O yüzden hani gözümden kaçırdığım olabiliyor.
The defuser is no longer in your possession. The defuser has been secured.
Eğer çok önemli bir şeyse abi bana Discord'dan yazabilirsiniz. Çok önemliyse. Hani yayın ne zaman gibi değil de daha çok böyle spesifik önem arz eden olaylar varsa sizin için
There's one blue bar. On the bar itself. Come on, come.
onları özelden yazabilirsiniz. Çünkü yayını her gün açıyoruz. Yayın ne zaman diye sormanıza gerek yok artık. Lütfen ama ya. Her gün yayın var arkadaşlar. Twitch TV reembey. O reklamını da yaptım kanaldan. Kaybı ölmüş. Legend Spot.
You have located a bomb.
Mozin Blue Bar. Mozin Blue Bar.
Ah be, ayak izini çok yavaş aldım ya. My bad. Bir de vuramadım fark ettiyseniz. Arkası da dönüktü. Mozzie Blue Bar half HP. My bad ya, ben kötü oynadım. Bu sefer ben kötü oynadım. He's in office. He's coming office. Office corridor. Behind you, IQ, be careful. He stay office corridor, guys. Beraberler mi? Tek başlarına mı? Anlamadım ki. Defuser da çok uzakta ki.
Mozzie was main entrance, I think.
Yep.
Only one side, only one side.
One inside, one in lobby.
Down to one friendly. 15 seconds remaining.
Behind, arkasında.
10 seconds remaining.
Nice try.
Nice try.
All friendlies have been eliminated.
My bad ya, kötü oynadım. Orada bir tık daha hızlı oynamam lazımdı. Ya da açtığım açıdan değil de bir tık farklı açıdan gidip ayak izi alıp darlamam lazımdı. Yapamadım. Darlayıp Mozzie'yi öldürseydik muhtemelen lobideki Legion'ı da öldürür, round'u alırdık. Benim yüzümden gitti. Roamlayan insanları öldürmemiz lazım haritada genelde. Eğer bunu yapamazsak lose almamız kaçınılmaz oluyor krallar. Neyse, atakta 2 round aldık en azından. Bir round burada kazanırsak muhtemelen Kitchen'da da kazanır. Bu videoyu da sonlandırırız diye düşünüyorum. Acele etmeden sakin sakin oynayalım. Oh, Castle seçimi görüyorum. Uzun zamandır görmemiştim. Hele ki solo oynarken Coastline gibi bir haritada Castle.
Secure the bombs.
Neredeyse hiç görmedim. Jäger ADS'lerini atacağım ama biraz etrafı açmalarını beklemek istiyorum. ADS boşa gitmesin. Açarken benim ADS'i kırabilirler. Ha, neyse. Şöyle koyduğumu dile getireyim.
Bir tane de buraya ortaya koyalım.
10 seconds to insertion.
Bakayım Castle'ı nereye atıyor? Muhtemelen burada bir kişi oynar ya. Ben buraya da atayım abi.
Bomb location secure.
Arkalara atıyor Castle'ı bu arada. Bay Dodo Hendoici de. Hepsi roof'a çıktı. Ace'leri var herhalde. Smoke hasar yiyor.
Op 4 has located a bomb.
Tam tahmin ettiğim gibi. Ama alamıyor. Aç. Nereye açıyor abi? Where?
Your identity has been compromised.
Jackal track me?
Located a bomb. Protect it.
Meeting.
One friendly operator remaining.
Tek kaldık ya.
Op 4
Tüh.
mission failed. All friendly neutralized.
Ve böyle olunca elden de gelir. Elden bir şey gelmez. Açtın Emre ağzını. Açmayacaktın. Round hızlı geçiyor. Takım iyi falan. Söylemeyecektim bunları ya. Bak direkt kitchen'ı seçtim ki hepsinin kitchen'a gitsin. Çünkü orada hiçbir şey yapamadıysak daha da yapamayız yani. Castle falan alındı abi. Castle. Bandit trick bir dedim. Adamlar VIP'den geldi değil mi muhtemelen? VIP kapısı şeyini açtı. Keşke Pulse oynasaydım. Burada ne oynayacağız ki? Mute oynayabilirim gene. Pulse oynayabilirim. Ben Pulse'dan yana seçeceğim oyumu. Ay, ucunda falan ne vardı silahın bilmiyorum ama Pulse oynayacağım.
Secure the area. Keep the bombs Protected.
Injure dedi. Birinin infosunu verdi.
4 has located for assault.
Jackal acaba beni nereden trackledi? Main'den mi trackledi ki? Bot diyoruz. Görmeleri kötü oldu. Ben avladım drone'u. Aslında spawn atıp gelebilirim ya. Ben gidiyorum krallar. Bir de ben deneyeyim bakayım. İnşallah drone yoktur etrafta.
10 seconds to insertion.
Kontrol ede de gidiyorum ama.
5 seconds and counting. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
One in office door. One in office door, Jäger.
A bomb has been located by Op 4.
He's inside. He's in office. He's in office. He's going lobby. One in lobby. One in lobby, guys.
Circle break.
One in lobby. He's going garden. One in garden.
One drone hole. Ace. I think one sunrise. Oh no no no.
One friendly operator remaining.
Yapma be Volkan.
Bomb defuser activated. Located the defuser.
Ama bana info ver işte.
Destroy it.
Birbirinize Rusça konuşmayın ya.
Failed. All friendlies were eliminated.
Bana info ver ki ben de oynayayım ya. Eşmiş, eş sandım. Yanaymış ya.
<laughs> Ama bana info ver. Aa, neden abi, neden? Neden? Neden bak 3 vs 5 gene. Yine aynı muhabbet, yine aynı muhabbet. Abicim neden konuşmuyorsunuz ya? 1-4 diyor, buna laf atıyorlar. Ay kendi kendine mi laf atıyorsun? Ne yapıyorsun? Abi anlamadım ki ya. Pulse oynayayım. Ne yapalım, ne yapacağız ki, Pulse oynayalım. Adam iki defa kendine mi yazdı?
Secure the area. Keep the bombs protected.
Ne yaptı ben anlamadım. Bir şeyler anlatıyordu Rusça işte. Rusça yani ne yaparsın ki? Ama bak bu seride ben hiçbir zaman ağzımı açmadıydım. Bir son maçta açayım dedim. Açmaz olaydım. Dedim ulan dedim ne güzel oynuyorlar, ne güzel şöyle. O helal olsun, çok hızlı roundlar, 2-0 dedik. 2-1 oldu, 3-2 oldu. Bu roundda da yenildik muhtemelen. Ama reembey üstün performans sergilerse alabiliriz. Hiç belli olmaz.
10 seconds to insertion.
Hadi bakalım.
Op 4 has yet to locate a bomb.
Hepsi buradan doğuyor. Allah. Allah. Nice. All roof guys, all roof.
Deploying sensor.
Roof, roof, roof. Jackal umarım ayak izimi almazsın. Seni seviyorum. Teşekkürler.
Op 4 has located a bomb.
Sensor activated.
Yere atladı ama.
Scan.
Op 4 found a bomb. You must defend it.
Ya ne yapıyorsunuz? Bir duracağınız yerinizde sadece ya.
One Aqua.
Sadece yerinizde duracaksınız ya. Ne kadar zor olabilir ki?
We're playing big window, we're playing big window.
Yeah, I know, I know, I know.
Aqua big window now.
His plant.
Planting?
Destroy it. You will be detected by hostiles. Op 4, last stop standing.
Hadi be, dur be.
You have to go, bro.
Okay.
Defuser located. Disable it.
That's right.
Aa, çabaladım, çabaladım.
All friendlies were eliminated.
Ya orada adam kurarken aşağıdan vuruyordum ya. Az daha sola vuracakmışız be. Tüh. Tüh. Dedim bu maç 4-2 biter falan dedim. 4-2 biz yenildik, iyi mi? Anla ki abi. Sağlık olsun abi. 3 tane lose aldık. Toplamda 7 winle bu ranked serisini kapatmış bulunmaktayız krallar. Bakalım hangi elo'ya atacak. Güzel, güzel, gayet iyi, gayet iyi. Yani lose da alsak, win de alsak plat 2'de başlatacakmış. Yani win alsak 3800 küsürlü bir şeyde olacaktık. Lose aldık. 3741'de bizim rankımızı başlattı. Buradan sonrası önemli. Buradan sonrasında nasıl bir gidişat izleyeceğiz ona bağlı. Dediğim gibi muhtemelen Şey yaparım. Ranked videolar çekerim gene solo. Win aldıklarımı YouTube'a atarım. Lose aldıklarımı atmam. Hani çünkü bir muhabbet yok. Bu sadece bir seriydi. Seride de zaten kaç tane lose izlediniz? 2 tane lose izlediniz. Bir tanesi buydu. Bir tanesi de border maçıydı yanlış hatırlamıyorsam. Bir tanesinde ben zaten videolar dengeli olsun diye kendim bilerek lose aldım. Yenilmedim bak. Bak yenilmek ayrı, bilerek lose almak ayrı abi. Neyse krallar, görüşürüz. Bir sonraki bu tarz serilerin gelmesini istiyorsanız beğenin, yorum yapın, arkadaşınızı çağırın, kanala abone olsun, ailenizi, babanızı, annenizi kanala dahil edin. İstiyorsanız da yorumlara yazın. Yine herhangi bir hesap bulup böyle seri çekebilirim. Ya da Plat'tan Diamond'da solo denerim bu hesapta. Eğer win alırsam aldığım winleri de, güzel elleri de YouTube'a atarım. Seviliyorsunuz. Kendinize çok çok dikkat edin. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.